Yap.
Ne var içinde?
Miyav.
Miyav var.
Bak buradan aç kızım.
Evet.
Aa bak mü.
Yok, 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 yok oldu.
Bunu da koy. Bunu da koy bulalım. Bak. Bak bu neyin?
Değil.
Fil. Buraya koy.
Dede.
Bu. Bu ne?
Acık.
Ayıcık. Al al ayıcık. Kızım bu ne?
Aç.
Bu.
De.
M.
Ne?
Al koy.
Nerede?
Olmadı.
Ama de. Oldu.
Ters koydum.
Böyle koy. Bak böyle.
Benim o. Benim. Bu benim. Bu benim o. Oldu.
Kızım bu ne?
Ayah.
Aslan.
Bu benim.
Bu ne kızım?
Allah.
Al bunu da koy.
Allah.
Buraya koy.
Allah.
Bak hav hav geldi.
Allah.
İnek nerede? Möne.
Ada, ada, ada.
Evet orada.
Bak bu ineki de göster. Bak. Bu da inek.
Anne bu yek. Baba tadi. Bebek.
Kızım bak zürafa.
Aslan nerede? Aslan.
Bu benim.
Aslanı göster.
Ada.
Aslan nasıl ses çıkarıyor?
Kızım bak aslanı. Al al bunu aslana. Bir takalım onu.
Çok. Anne bu ne?
Bak aslan.
Bu değil mi?
Evet.
Ama da.
Kızım bu ne?
Bak.
Anneye göster balıkı.
Bakayım balığa.
Tuttu. Bak.
Bak bu balıkın kızım. Kuyruku.
Anne doğru.
<laughs>
Senin kuyruğun değil o, balığın kuyruğu.
Book.
Batak balık at.
Balığın kuyruğu senin değil. Balığa tak.
Diyor.
Bak.
Senin kuyruğun var mı?
Yok. Yok. Bakıyorum. Baba.
Bak bu ne kızım? Oldu. <laughs>
Diyor. Bu yok. Bu bir. Zaten çoktu.
Tavuğun kuyruğu yok.
Geldi.
Hadi burada.
<laughs> Kuyruğu. <laughs> Senin kuyruğun mu, tavuğun mu?
Tavuk kuyruğu.
Yok.
Tavuğun.
Ama yine.
Böyle yap kızım bak. Böyle. Hoppa.
Baba iyi.
Bu ne kızım?
İyi. Ne?
Bak. Bak.
Bu ben. Nerede bu?
Onu da yap. Onu da yap.
Nerede? Bu.
Evet kızım. Up, up. Geldi. Pis pisin kuyruğu geldi. Bak pis pisin kuyruğu geldi. <laughs>
Ben de oldum.
Pis pis mi oldu?
<laughs> Bu dedi olmuş. İyi baba.
Olmadı kızım böyle. Bak şimdi oldu.
Baba.
Bak bu da atın. Atın kuyruğu geldi. Bak burada at.
Ne? At aldım.
At oldu.
Bat, bu, bat.
Evet tak. Hop. Böyle. Hop. Bak. Bak.
Zürafa.
Nerede?
Zürafa.
Nerede bu?
Burada.
Aa.
Zürafa mı oldun?
Ne?
Tak bakayım kızım.
Kedi nasıl ses çıkarıyor? Kediyi bul hadi.
Ana.
Nasıl ses çıkarıyor kedi?
Burada.
No.
İnek nerede kızım?
Öyle mi yapıyor? Nasıl yapıyor kedi?
Mö.
Kedi nasıl yapıyor dilini?
No.
Dilini nasıl yapıyor kedi?
Nerede?
Burada.
Bağırım.
Hav hav nerede?
Bak burada.
Ne benim?
Senin kızım. Fil nerede? Fil. Hani fil?
Dede. Bu benim.
Aslan nerede?
Adı.
Aslan nasıl yapıyor?
Nasıl yap?
Aç. Aç. Aç.
Hadi koy oyuncaklarını buraya.
Yok. Yok.
Hadi koy onu açalım.
Yok. Oh. Gel. Oh. Oh, baba. Dede. Ne?
Bak mı? Pis pisin kuyruğunu mö'ye takalım mı? Bak. Oldu. Mö'yü de pis pise takalım. Oldu.
Ne oldu? Almış. Bu dedesi.
O değil mi?
Bu. Bu değil.
Kedi ne yapıyor sana? Dışarıda gördüğünde ne yapıyor? Dilini nasıl yapıyor?
Tuttum ben. Olmadı. Baba iyi. Miau. Miau.
Dilini nasıl yapıyor kedi?
Au. Oh, oh, tuttu. Tuttu. Ama.
Ne oldu?
Tuttu. Baba. Baba.
Hı hı. Getir buna koyalım.
Baba.
Buna koy, dolaba koyalım. Şunu açalım. Hı. At kızım.
Yapacağım.
At. Bunu da at.
Aladdin.
Aslan'a at.
Dede
Ayıcığı attı.
Dede bana koyayım.
Tavuku attı.
Bu
Balık at.
Dede bir
Fil de attı.
Dede bu
Kuyrukunu da attı.
Ama
Hava attı.
bu hava ne oldu?
Attı. Mı attı.
Tamam. Bu attı. Dede bir.
Bunu da attı. Bunu da attı. Bunu attı.
Oldu. Olmadı. Oldu.
Onu da attı.
Dede dede.
Onu da at kızım.
Ama.
Bay bay yap.
Baba.